Timur Lenk, Ankara Savaşı'nı konuşmaya devam ediyoruz. Çok sık gelen soru programın başından bu yana. Sivas'ta kellelerden kule kurdu mu, doğru mu?
Sivas'ta kellelerden kule kurmadı. Çok farklı bir şey yaptı. Bunu ben önceki kitabımda da anlattım. Sivas'ta aslında kuşatma esnasında anlaşma sağlanıyor. O Timur bir yeri kuşatırken iki kere uyarı gönderiyor. Diyor ki teslim olun. Yani beni uğraştırmayın. Savaş yapmayalım. Yaparsak siz zararlı çıkarsınız. En azından canınıza sahip çıkın. Ben size zarar vermeyeceğim. Savaş tazminatımı ödeyin. Ondan sonra mesele bitsin. Ama tabii hep bu uyarılar dikkate alınmıyor. Halep'te de dikkate alınmıyor. Savaşılıyor. Sivas'ta dikkate alınıyor. Ama orada şöyle bir şey yapıyor. Teslim oluyor adamlar ve Timur da kan dökmeyeceğine dair söz veriyor. Daha sonra 4000 tane çok ciddi şekilde kale surlarında Timur'a karşı savunma yapan 4000 tane Ermeni sipahi var. Oklarla bayağı bir zarar veriyorlar. Bundan dolayı da çukurlar kazdırıyor. Bu 4000 Ermeniyi, askeri sipahiyi canlı canlı toprağın içine koyuyor ve üzerini örtüyor. Ondan sonra diyor ki bakın söz verdim, hiçbirinin kanını dökmedim diyor.
Ama adam vahşi.
Yavaş olsun.
Aa, canlı canlı toprağa gömdü, ne demek vahşi?
İsfahan'da kuleler dikiyor.
Anakronik yaklaşımlarda bulunmayın hanımefendi.
Bağdat'ta kellelerden kuleler dikiyor.
Sapma sapma.
İsfahan'da aynı şekilde 70 bin kelle alıyor İsfahan'da. Bakın orası da çok ilginç.
Vahşi işte.
İsfahan'da da anlaşma sağlanıyor. Teslim olacaklar ve içeriye 4000 tane Çağatay askeri giriyor. Tahsilat yapmak üzere. Bu sırada bir kargaşa anında bir Çağatay askeri şehir halkından bir genç kıza sarkıntılık yapıyor, kaynakların anlattığı ya da dille mi elle mi bilmiyorum artık, bir şekilde bir taciz var olayın içinde ve halk galeyana geliyor. Bu 4000 askerin hemen hemen bazı mahalleler bu askerlere kucak açıyor. Bazı büyük aileler evlerini açıyor. 1000 kadarı kurtuluyor. 3000 tanesini halk orada linç ediyor. Bugünkü deyimle öldürüyor.
Hmm.
Halbuki anlaşma sağlanmıştı.
Bunun üzerine ibret olsun.
Timur askerlerine güvence vermişti. Evet, içeriye giriyorsunuz ve bize ödeyecekleri tazminatı tahsil ediyorsunuz diyor. Ve işte Timur'un askeri yanını konuşurken ben bu konuyu aslında anlatmayı düşünüyordum. Ama Timur Bey şimdi kellelerden kuleler meselesine girdi. Hatta canlı canlı harcın arasına koyup insanları şey yapıyor, bina yapıyor Timur. Ondan sonra
Niye vahşi olsun diyor ondan sonra. Adam çok vahşi.
Murat diyor, Cüneyt demiyor.
ve
Niye vahşi olsun dedim hanımefendi, o devre göre Değerlendirin.
Her devre göre çok vahşi bir hareket bu.
Tamamlayayım Zeynep Hanım ve bu İsfahan'daki 3000 Çağatay'ın askerinin söz verilmiş, anlaşma yapılmış olmasına rağmen öldürülmesinden dolayı çok hiddetleniyor. Çünkü orada askerine karşı bir güven kaybı söz konusu. Timur bir askeri deha, gerçek bir askeri deha, bir stratejist gerçekten. Nerede ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Ve yaptığı pek çok katliamı da sonraki savaşlarında kan dökülmesin diye yapıyor.
Tabii.
Korku salmak ve insanların korkması sonucunda savaşmadan teslim olmasını sağlamak için.
Tabii. Halep'e gittiğinde
Mesela bu Halep'ten Dimaşk'a geçtiğinde müthiş işe yarıyor. Dimaşk, İbn Haldun da var orada, hatırlatın.
Şam yani.
O İbn Haldun Timur karşılaşmasını da anlatalım. Çok enteresandır.
Halep'e de şey demiş, Sivas'ı unutmayın demiş.
Sivas'ı unutmayın diyor.
Sivas'ı unutmayın diyor yani.
Tabii tabii o oradan oraya geldiğinde hemen bunu hatırlatıyor. Ve diyor ki masalar kurduruyor. Her asker bir ya da iki, hatırlamıyorum tam, kelle getirecek diyor. Ve 70 bin tane kelle, bunu yapmaktan hani Müslüman kardeşlerini öldürmekten imtina eden bazı duygusal Timurlu askerleri parayla öldürenlerden kelle satın alıp götürüp masaya sunuyorlar ve ismini yazdırıyorlar, kaydettiriyorlar. Ben teslim etmem gereken kelleyi teslim ettim diyor. Ve bu 70 bin kelleden kuleler yaptırıyor. Ondan sonra Bağdat'taki, İsfahan'daki, sonra Clavia'da geçerken işte o da bahsediyor eserinde İspanyol elçisi Roy González de Clavio.
Hocam bir seyircimiz soruyorlar.
Evet.
Hakkı Bey soruyor. Timur, bu enteresan geldi bana soru. Adına para bastırmış mıydı?
Bastırmış olması lazım. Ama tabii
Var mı?
Kendi adına değil.
o Mahmut Han hep
Kendi adına.
Kukla Han kullandığı için kendisi emir lakabını kullanıyor Timur.
Fermanlarda bile Mahmud'un ismi geçmiyor mu?
O konuyu geleceğiz şimdi, onu
Mahmud'un ismi geçiyor,
Fermanlarda
anlatacağız.
evet.
Mahmud'un.
Kendi adına parası yok mu?
Vallahi şimdi bir şey söylesem yanlış olabilir. Kesin olarak hatırlamıyorum. Evet, gerçekten ilginç bir soru.
Evet. Bir diğer soru. Evet. Hakkı Bey, evet.
O şeyi Sivas aldıktan sonra kale komutanını serbest bırakıyor. Yıldırım'a git bizim diyor vasfımızı anlat hükümdarına. Yani edebini takınsın, bizim karşımıza çıkmasın.
Sivas Yıldırım mı o sırada?
Yıldırım'ın tabii. Yıldırım'ın neler yaptığımızı görsün.
Neler yaptığını anlat.
Geliyor Malkoç Bey soruyor. Timur'un askeri diyor bizden çok mudur diyor. Tabii şimdi Malkoç doğru söylese Yıldırım kızacak. Söylemese hükümdarım diyor. Kızmazsan doğruyu söyleyeyim diyor. Onun ülkesi diyor bizim topraklarımızın 10 misli diyor. Askeri bizden çok olmaz mı diyor. Senin gözünü korkutmuş bu Tatarlar diyor, git başımdan diyor Yıldırım.